Tanrıların mezarının keşfi. Kapadokya'nın derinliklerinde tarih boyunca pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış bir bölge bulunur. Efsanevi yeraltı şehirleri binlerce yıl boyunca kaybolmuş uygarlıkların izlerini saklamış, kayalara kazınmış yazıtlar ve tapınaklar bugüne kadar çoğu zaman sadece yerel halkın anılarında kalmıştır. Ancak bir sabah bu tarihi topraklar, üzerine pek çok farklı kültürün ve kadim inançların yattığı sırları bir kez daha gün yüzüne çıkarmaya karar vermiştir. Kazı ekibi, bölgedeki eski bir yerleşim yerini araştırırken, toprağın altındaki kayalara kazınmış olağan dışı bir sembol bulmuştu. Bu sembol, başka hiçbir yazı diline benzemeyen bir şekle sahipti. Arkeologlar hemen araştırmalara başlamış, yerel köylülerden bu bölgeyle ilgili geçmişteki en eski efsaneleri dinlemeye koyulmuşlardı. Ama bir şey fark ettiler. Efsaneler, en çok anlatılanlar değil, en derinlerdeki bilinmeyenler üzerine kuruluydu. Öğle saatlerine doğru ekibin lideri Doktor Selim Yıldız, kazı sırasında biraz daha derine inmek için bir grup görevlisini görevlendirdi. Birkaç saat sonra toprak altından çıkan çok büyük bir taş kapı, bu bölgenin sırlarını açığa çıkarmak için kendisini gösterdi. Kapı, yerin on dört metre altında gizlice mühürlenmiş ve çevresinde hiçbir yazı veya sembol yoktu. Taş kapının yüzeyi sadece zamanın yıpratıcı etkisiyle asidik bir şekilde bozulmuştu. Ama ne var ki, çok özel bir şey vardı. Doktor Yıldız, kapıyı dikkatle incelediğinde bir şey fark etti. Kapının ortasında başka hiçbir antik yapıda yer almayan bir gizli sembol vardı. Bu sembol eski Sümer tabletlerinde ancak hiç tanınmayan bir yazı sistemiyle yer almıştı. Doktor Yıldız, bu sembolü çözüme kavuşturmak için acilen başka uzmanlar çağırdı. Uzmanlar, Mezopotamya ve Urartu metinlerinde benzer semboller bulunduğunu belirttiler. Ancak hiçbiri bu sembolün ne anlama geldiğini açıkça çözemedi. Kapının etrafındaki atmosferde tuhaf bir sessizlik vardı. Havanın ağırlaşmaya başladığı o an, kazı ekibi kapının ardında daha önce kimse tarafından keşfedilmemiş bir odanın bulunduğunu fark etti. Doktor Yıldız kapıyı dikkatlice araladı ve içerideki odanın içindeki havanın soğukluğunu hissetti. Ancak ne yazık ki kapı açıldığında ilk defa korkunç bir fısıldama sesi duyuldu. Kazı ekibi içeriye adım attıklarında odanın derinliklerinden gelen sesin gittikçe daha belirgin hale geldiğini fark etti.
Bu ses tam olarak duyulamayacak kadar sessizdi ama aynı zamanda içindeki güç bir şekilde gerçekti. O zamanlar Tanrı nerede? İlk sesi duyan ekibin tek bir kişi olduğunu düşünen Doktor Yıldız, şaşkınlık içinde ekibin geri kalanına dönerek bir sorunun zihnini zorlamasına neden oldu. Bu soruyu soran kimdi ve neden bu kadar derinlerden geliyordu? Tanrı öldü yazıtı. Kazı ekibi, taş kapının arkasındaki o loş odaya girdiğinde, içeride sadece bir heykel, birkaç çürümüş kumaş parçası ve yerin ortasında duran bir taş tablet vardı. Odanın duvarları herhangi bir tapınak süsünden ya da yazıdan yoksundu. Sanki bu oda hiçbir tanrıya değil, tüm tanrılardan gizlenmiş bir sırrı saklamaya adanmıştı. Doktor Selim Yıldız, titreyen elleriyle tabletin üzerindeki yazıları temizledi. Taşta garip, köşeli spiral semboller vardı. Ne Latinceye, ne Aramice'ye, ne de Sümerce'ye benziyordu. Ama merkezde tek bir cümle vardı. Ve bu eski bir Asur kopyasında da geçiyordu. Biz onu zincire vurmadık, onu öldürdük. Ekip o an sessizliğe gömüldü. Doktor Yıldız mırıldandı. O kim? Cevap ise çok uzakta değildi. Tabletin arka yüzünde yer alan başka bir satır vardı. O, ilk olandı. Işığı getirdi. Sonra karanlığı seçtik. O gece, kazı alanında hiçbir arkeolog uyuyamadı. Tabletin gizemi tüm ekibi içten içe rahatsız ediyordu. Sanki taşın üzerinde yazan kelimeler sadece okunmak için değil, uyanmak için yazılmıştı. Bazı ekip üyeleri gece saatlerinde kapının yeniden açıldığını ve içeriden duvarların kendine nefes alır gibi hareket ettiğini gördüklerini iddia etti. Diğerleri ise tabletin üzerindeki yazının gece boyunca parladığını söyledi. Doktor Selim, tabletin anlamını çözmek için eski arşivlerden yardım istemeye karar verdi. Yıllar önce karşılaştığı ama tam çözülemeyen bir papirüs parçasını hatırladı. Bu papirüste şu cümle geçiyordu. Tanrıların tanrısı insanlara çok fazla bilgi verdi. Onlar onun tahtını çaldı ve onu yıldızsız bir geceye gömdü. Bu anlatı, dinlerin ve mitlerin derininde gizlenen bir şeyi ortaya koyuyordu. İnsanlık bir zamanlar sadece tanrılara karşı gelmemişti. Bir tanrıyı ya da daha kötüsü, tüm yaratılışın kaynağını öldürmüştü. Doktor Yıldız o an ilk kez korktu. Çünkü o tablet sadece bir uyarı değil, bir itiraf, bir suç belgesiydi. Ve şimdi bu sır bir kez daha dünyaya açılmıştı. Mitolojik bağlantılar, Tanrı katilleri. Doktor Selim ertesi sabah erkenden uyandı. Uyuyabilmişse eğer, buna uyku denebilirse. Tabletin üstündeki kelimeler gözünün önünden hiç gitmemişti. Biz onu zincire vurmadık, onu öldürdük. Bu ifade aklına tek bir şeyi getiriyordu. Eğer bu söz gerçekse, bu sadece bir tapınak değil, bir mezardı.
Ve bu mezar, tarihin her yerinde başka adlarla anılmış olabilir miydi? Kazı ekibine danışmakla yetinmedi. Arşivleri taramaya, eski medeniyetlerin kaybolan tanrı mitlerine ulaşmaya çalıştı. Ve bir şey fark etti. Farklı çağlarda, farklı kıtalarda, farklı isimlerle anlatılmış ama birbirine neredeyse aynı olan hikayeler vardı. Sümerler, Anu'nun kayboluşu Anu, göklerin tanrısıydı. Göğü yaratmış, diğer tanrılara düzen vermişti. Ancak bir tablet, onun bir gün göğe yükselip bir daha geri dönmediğini söyler. Bazı kopyalarda bu, yükseliş değil, yok ediliş olarak yorumlanır. Onu devirdik, ışığı yere bastırdık. Bu cümle, Kapadokya'daki tabletin anlamıyla neredeyse birebir örtüşüyordu. İskandinav mitolojisi. Bor'un sessizliği, Odin'in babası olan Bor hakkında bilgiler çok sınırlıdır. Bazı kaynaklar onun bir anda yok olduğunu, diğer tanrılar tarafından unutulmaya zorlandığını söyler. Bir rivayet şöyle der: Görmek istemedik çünkü gözlerimize onun düşüşü yakışmazdı. O da mı öldürüldü? Tanrılar arasında bir taht savaşı mı olmuştu? Türk mitleri, Kıyan'ın sonu gök tanrı inancına dair en eski söylencelerde Kıyan adında göğü delip dünyaya düzen getiren bir varlıktan söz edilir. Ama bu figür daha sonra neredeyse her metinden silinmiştir. Sadece tek bir dizelik ağıt kalmıştır. Kıyan'ın gölgesi düşünce yere, ışık dönmedi göğe. Doktor Selim'in zihninde taşlar yerine oturmaya başladı. Belki de insanlık bir yaratıcıyı değil, yaratıcıya benzetilen bir varlığı değil, doğrudan ilk kaynağı öldürmüştü. Farklı medeniyetlerin sustuğu, metinlerin yakıldığı, inançların değiştirildiği noktada hep bir boşluk vardı. O boşluk şimdi bir oda şeklinde karşısındaydı ve içeride hala bir şey yaşıyordu ya da ölmemişti. A B D'deki paralel keşif, kayıp sayfalar ve modern komplo New Mexico, A B D. Çölün ortasında kurulu küçük bir üniversitenin arşiv bölümünde bağımsız araştırmacı Ethan Caldwell, yasaklı metinler üzerine çalışırken eline geçen eski bir belgeyle karşılaşır. Bu belge, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Vatikan tarafından sınıflandırılmış bir el yazmasının kopyasıydı. Orijinali çoktan kaybolmuş, kopyaları ise yakılmıştı. Ancak Ethan bunun bir fragmanını bulmuştu. Belgelerde şu cümle vardı: Işık, yaratıcıdan değil, onu gömenlerden geldi. Çünkü karanlıkta yatan, gözlerini yeni bir düzenle açacaktı. Ethan bu sözleri okuduğunda ürperdi. Çünkü daha önce gördüğü hiçbir kutsal metin bu kadar açıkça bir tanrı cinayetinden bahsetmiyordu.
Aynı günlerde A B D Savunma Bakanlığı'na bağlı gizli bir araştırma grubu, Colorado'daki eski bir yeraltı tesisi içinde keşfedilen bir kaya parçasını incelemekteydi. Kaya üzerinde Kapadokya'daki tabletle birebir aynı semboller yer alıyordu. Ancak bu bilgi halktan tamamen gizlenmişti. Ethan, araştırmalarını derinleştirirken bu taşın bir çağırma kapısı olduğuna dair iddialar içeren gizli bir C I A dosyasına ulaştı. Dosyada şu ifade geçiyordu. Sembol tekrar edilirse kapı açılır. Ama içinden çıkacak olan ilk yaratıcı değil, onu gömenler. Bu ifade Ethan'ın zihninde bir şeyi netleştirdi. Bu sır sadece geçmişin değil, bugünün de sırrıydı. Çünkü insanlar yalnızca bir tanrıyı öldürmemişti. Onun yerine kendi tanrılarını yaratmıştı. Ethan, Kapadokya'daki keşfi öğrenince Türkiye'ye gizlice mesaj gönderdi. Doktor Selim ve Alara mesajı aldıklarında şok oldular. Ethan şöyle yazıyordu. Aynı sembol burada da bulundu. Ve Pentagon bu sembollerin bir silah sisteminin parçası olduğunu düşünüyor. Artık mesele bir tarih ya da inanç meselesi değildi. Bu, insanlığın en büyük gerçeğiyle ilgiliydi. Biz Tanrı'yı öldürdük ve şimdi onu unutturmaya çalışan bir dünya düzeni kurduk. Birleşen parçalar büyük sır açığa çıkıyor. Doktor Selim, Alara ve Ethan sonunda çevrim dışı bir görüşme ayarlayarak Kapadokya'da buluşurlar. Artık ellerinde dünyanın üç farklı noktasından gelen veriler vardır. Türkiye'deki tablet, A B D'deki taş parçası ve gizli metinler ve Ethan'ın ulaştığı kayıp Vatikan belgeleri, üç farklı kaynak aynı gerçeğe işaret etmektedir. İlk Tanrı bilgi verdiği için öldürülmüştür ve onu öldürenler bugün hala güç sahibidir. Alara, tablet üzerindeki spiral sembolleri çözümlerken fark eder, semboller aslında bir kozmik zaman dizilimidir. İnsanlık tarihindeki büyük felaketlerin, imparatorlukların çöküşünün ve dini reformların hepsi aynı spiral noktalarında yeniden başlamıştır. Yani Tanrı'nın ölümü sadece geçmişte kalmış bir olay değil, devam eden bir döngüdür. Ethan hemen not alır. Bu bir tarih değil, bir döngü. Ve şimdi yeniden başladı. Tam o sırada Doktor Selim kazı bölgesine gelen sinyalleri fark eder, Kapadokya'daki taş kapı kendi kendine tekrar titremeye başlamıştır. İçeriden gelen sesler artık çok daha net duyulmaktadır. Yine mi ışık? Yine mi bilgi? Yine mi ihanet? Sanki o odada bir şey hala yaşıyordur. Ama Tanrı değil, Tanrı'nın cellatları. Yani onu öldüren ilk tarikat, Kelviran, aslında hiçbir zaman yok olmamıştı. Onlar sadece zamanın içinde sessizliğe bürünmüşlerdi.
Doktor Selim, tabletin arkasındaki sembolleri son bir kez daha inceledi. Bir detayı ilk kez fark etti. Her spiral ortasında bir göz taşıyordu. Ve gözün içinde küçük bir şekil, bir insan silüeti Alara ürpererek mırıldandı. Tanrı'yı biz değil, içimizdeki karanlık öldürdü. Ve belki de bu sır ortaya çıkarsa onu yeniden uyandırırız. Ethan sessiz kaldı. Sadece tek bir cümle kurdu. Ya biz sadece Tanrı'yı değil, onun adını da, hatırasını da, gerçeğini de öldürdüysek? O anda taş kapının içinden gelen son ses duyuldu. Ben unutulmadım. Mezarı açmak ve gerçekle yüzleşmek gece, Kapadokya'ya hiç olmadığı kadar sessiz çökmüştü. Kazı alanında sadece birkaç fener yanıyor, taş kapının etrafında yankılanan derin uğultular artık açıkça duyuluyordu. Doktor Selim, Alara ve Ethan birlikte odaya girdiklerinde her şey daha da karanlık görünüyordu. Ama bu karanlık, ışığın yokluğundan değil, karanlığın varlığından kaynaklanıyordu. Tablet artık titreşiyor gibiydi. Üzerindeki yazılar parıldıyor, semboller kendi içinde dönmeye başlıyordu. Zemin çatladı, duvarlardan sarkan taş parçaları döküldü ve sonunda odanın en arkasındaki taş zemin yavaşça açıldı. Altından simsiyah bir mezar taşı çıktı, ne yazı vardı üstünde, ne sembol, sadece yüzeyi cam gibi düzdü ama o yüzey sanki gökyüzüne değil, boşluğa bakıyor gibiydi. Ethan, mezarın çevresinde yanan tuhaf bir buharı fark etti ve işte o an mezarın içinden nefes alan bir ses duyuldu. Beni öldürenler unuttu. Ama siz hatırladınız. Artık ben sizin içindeyim. Doktor Selim geri çekilmek istedi ama adımları sanki yere yapışmış gibiydi. Alara'nın gözlerinden yaş değil, kan akmaya başladı. Ethan dizlerinin üstüne çöktü ve kısık sesle fısıldadı. Bu tanrı değil, bu tanrıdan sonra kalan ilk boşluk. Birdenbire odanın içindeki tüm ışıklar söndü. Karanlık, saf bir bilinç gibi hareket etmeye başladı. Tavan ve taban yok oldu. Yalnızca boşluk kaldı ve o boşlukta tek bir kelime yankılandı. Hatırlama, sus. Bir saniye geçti. Bir saat, bir çağ ve sabah olduğunda kazı alanı boştu. Kapı kapalıydı, tablet yoktu ve üç araştırmacıdan hiçbiri bir daha bulunamadı. Ama Kapadokya'ya gelen son bir turist, yıkık taşların arasında bir not buldu. Üzerinde sadece şu yazıyordu. Biz Tanrı'yı öldürmedik, biz onu uyandırdık ve şimdi o, insan formunda geri döndü. Eğer bu hikaye seni biraz bile rahatsız ettiyse, beğen tuşuna bas ve abone ol. Çünkü bu sadece bir hikaye değil, belki de hatırlaman gereken bir gerçekti.